Lastiğin amına kodum lan.
Yapıyorsun bu sporu.
Bugün yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Vur bayrak aşkına vur.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. yirmi üç Nisan. Nasıl sevinmez insan?
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yaşa yirmi üç Nisan.
Sevinmeyen yok inan.
Gün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu bu vatan.
yirmi üç Nisan herkese kutlu olsun. yirmi üç Nisan sevinçliyiz hepimiz.
yirmi üç kutlu olsun. Bugün yirmi üç Nisan. Bizim bayramımız, çocukların bayramı. Hepinizin bayramını kutlarım. Görüşürüz.